Merhaba sevgili hanımlar. Bugün sizlere sıralı bir kalem oyası anlatacağım. Sıralı bir model, ip koparmayı sevmiyorsanız da eğer bunu kolaylıkla ve zevkle yapabilirsiniz. Keyifle örülen bir model, hem kolay hem de kalem kullanacağımız için uzunluklarını ayarlama problemi de yaşamayacağınız bir model. Hem içi dolu yazmalara yapabilirsiniz hem tek renk yazmalara ki namaz başörtülerine de çok güzel yakışan bir model. Evet, bu model için yazmamın altını ben iki tığ ile, iki zincir ile tığladım. Size de tavsiyem bu tarz yani kalemle yapılan oyalarda biraz daha alt tığlamasını sıkı yapmanız. Siz tabii ki kullandığınız kullandığınız tığa göre bunu ayarlayabilirsiniz. Hem de elinizin sıklığına, gevşekliğine göre de bir ayar yapabilirsiniz. Ben iki zincirle tığladım. Üstünde de kalem kullanacağım. Kalemim şu şekilde bir boya kalemi ama bu kurşun kalem ayarında. Yine kurşun kalem de kullanabilirsiniz. Bazı arkadaşlar pipet de kullanıyor. Onu da kullanabilirsiniz. Kurşun kalemin ölçüsü bence ne uzun ne kısa güzel oluyor. Kararında oluyor. Ama tabii ki bu örümcekler zevk meselesi. Uzunluğunu sizin seçtiğiniz kalem ya da kullandığınız materyalin kalınlığına, inceliğine göre değişir. Zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi alt tığlaması hariç iki sırada oluyor. Kendi rengiyle ve yeşil rengiyle uyguladım ben bu modeli. Kendi rengiyle yani pembeyle yaptığım yeri kaleme taktım ve üstüne de yine yeşille sık iğnelerimi yaptım. Evet, anlatımına başlayalım. Şimdi hanımlar şöyle de bir durum var. Şöyle ayarlayalım. Şöyle de bir durum var. Burada köşelerle ilgili de bir bilgi vermek istiyorum. Köşelerde bu tarz oyalarda, sıralı oyalarda bir çanaklaşma olabiliyor. Çanaklaşmanın olmaması için özellikle köşeleri biraz daha sık batmanız gerekiyor. Ya alt tığlamasını sık batacaksınız ya da üstüne uyguladığınız modeli biraz daha sık batacaksınız. Ben mesela bu her tığ battığının içine bir tane kaleme taktığım o örümcekten yaparken oralarda ikişer tane uyguladım. Bir tane ucunda, iki tane sağında, iki tane solunda, tam 5 tane tığ battığının içine ikişer tane battım. Yani 10 tane batmış oldum. Ama normalde her tığ battığının içerisine bir tane uyguluyorum. Şimdi şu şekilde altına çektiğimiz iki zincirde oluşan tığ battığına yeni başladığımızı düşünelim. İpi tığımıza taktık ve bir tane kutucuğun içerisinden, tığ battığının içerisinden girdik. Ve buraya bir sık iğne yapıp sonra bir zincir çekip Bu şekilde ipimizi çektik ve kalemimize taktık. Tekrar anlatıyorum. Bakın arada hiç zincir çekmiyoruz. Hemen yan tarafa geçiyorum. İşte o yüzden tığ battının biraz sık olması önemli. Böyle bir sık iğne yaptık. Yine böyle bir zincir çekiyorum. Uzatıyorum ve kalemime takıyorum. Hemen yan tarafa geçiyorum. Bir tane sık iğne, bir tane zincir uzattım ve kalemime taktım. Evet bayanlar, bakın hemen girdim buraya. Bir tane sık iğne, bir tane zincir, hemen uzattım ve taktım. Evet, bir iki tane daha yapalım. Bakın arada zincir yok. Zincir çekmiyoruz. Bu şekilde. <clears throat> Evet, hemen yandakine geçtik. Bu şekilde bir sık iğne yaptık. Bir tane zincir çektik. Uzattık ve kaleme taktık. Şimdi bu şekilde kaleme taktığımız için bakın ben çıkardım da bir kısmını. Çıkardığınız zaman örmeniz biraz zor oluyor. Çünkü dönüyor ya da böyle bozulabiliyor. Çünkü bir zincirle sıkılıyoruz nihayetinde. Çok böyle bir sıkılama, bir sık iğne yapma durumumuz yok. O yüzden böyle çok azar azar çıkarmakta fayda var ve üstünü de altı ile beraber aynı anda götürmeye çalışmak lazım. Ya da dört bir kenarına 4 tane farklı kalemle ilk önce alt sırayı bitirip sonra yavaş yavaş yine o kalemleri çıkararak üst tığlamasını yapmakta fayda var ki bozulmasın. Çünkü bozulabiliyor. Evet, bir iki tane daha yapıp hemen üstüne geçeceğim bayanlar. Bakın girdim. Burada bir sık iğne yaptım. Yine burada bir zincir çektim. Bakın uzattım ve taktım. Evet. Tığım takılıyor. Evet, bu şekilde bir tane daha yapıp hemen üstüne başlayacağım. Bakın bayanlar, bu şekilde. Evet, ne yapıyoruz? Bunu bu şekilde çıkarıyoruz. Ve alt sıramız bu şekilde bitmiş oluyor. Şimdi üstünü göstereceğim hanımlar. Üstünü de şöyle yine yeşil ipimizi ya da işte üstünde kullanacağınız ipinizi aldınız tığınıza.
Tığınızı aldıktan sonra ne yapıyoruz? Hemen 1, 2. 2 tane, 2 taneyi bir arada alıyoruz. İçinden bir tane sık iğne ile bunun ikisini birleştiriyoruz. Sonra bu birincimiz oluyor. Yanına 2 tane daha sık iğne yapıyoruz. Toplamda tam 3 tane sık iğnemiz olmuş oluyor. Şu ipliği de alayım. Evet, 3 sık iğne yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane zinciri çektim. Yine aynı yerde hep o ikisini birleştirdikten sonra orada oluşan yuvanın içerisinde hep hareket ediyoruz. Bakın buraya bir tane pipirik yaptım. Yine 1, 2 ve 3 sık iğne ile bu yuvadaki işlemimizi bitirmiş oluyoruz. Sonra tekrar yana geçiyoruz. Yanda da şöyle düzelterek gidebiliriz. Yine iki tanesini birleştiriyorum. Bir sık iğne ile. O birinci oluyor. Yanına iki tane daha sık iğne yapıyorum. Evet, 3 tane oldu. 5 zincirimi çekiyorum. Yine aynı yerden giriyorum. Orayı kapatıyorum. Yine 3 tane sık iğne ile bitiriyorum. Evet, bir tane daha yapalım hanımlar. Bakın bir tane aldım. Yanındakini de aldım. İkisini birleştirdim. Bir sık iğne ile içlerinden geçtim. Evet ve şu şekilde birleştirdim. O birincisi oldu. Devam ediyorum. Bu 2, bu da 3. Bakın 3 tane sık iğne yaptım. 5 zincirimi çekiyorum. Yine aynı yere bir sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane sık iğne ile bitiriyorum. Şimdi hanımlar bunu bu şekilde bitirdikten sonra şöyle elinizle düzeltin. Elinizle düzelttikten sonra da sıcak ütüyü önce arkadan sonra da ön tarafından yaptığımız oyayı ütülersek eğer yani kalıp gibi duran bir model olacaktır. Hani sonrasında ütü bile istemez. Bakın bu şekilde. Şöyle biraz daha netleştireyim ve yakınlaştırayım modeli görmeniz için.
Evet, modelimiz bu hanımlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Keyifle örebileceğiniz bir model. Evet, şu şekilde düzeltelim. Keyifle örebileceğiniz bir model. Evet, YouTube kanalıma abone değilseniz abone olursanız, yine yorumlarda destek olursanız, beğenilerle destek olursanız çok memnun olurum. Keyifle örün. Hepinize kolay gelsin. Şimdiden destekleriniz için de hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.